Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden video atmadığımı söyleyeceğim. Neden video <coughs> atmıyorum? <coughs> Çünkü YouTube'a video atmamamın sebebi kaç gündür hastayım ve hastanede yatıyordum. O yüzden video atmıyorum. Video atmadığım için de hastanede yattığım için de video atamadım ve yani Covid-19 oldum ama geçirdim, yendim. Çok zor bir dönemden geçtim Covid-19'da. Haplar, ilaçlar falan verdiler orada ama iyiyim şu an. <coughs> Biraz öksürük var, o yüzden video gelmedi ama bundan sonraki dönemlerde azar azar video atmayı düşünüyorum. Evet, düşünüyorum. Eğer video atabilirsem atacağım. Ha, bu arada bu tarz ekran görüntü videosu, yani videolara gelmesini istiyorsanız aşağıda like butonuna abone olmayı, like butonuna basmayı ve yorumlar kısmına gelsin derseniz çok sevinirim. Bu videoda geçmiş olsun dilekleri yorumlar, bu videonun yorumlarına geçmiş olsun derseniz eğer çok sevinirim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.